Mahmud Efendi Hazretleri öyle buyururdu. Düştün, tutun kaldırın beni de çamurlu mamurlu kaldırırlar seni. Araban lastiği patlamış, çektin ağacın altına, çadır kurdun, çay da demliyorsun. Kimse gelip de var mı bir ihtiyaç der mi? Yok, herkes keyfini sürüyor. Oh, adamın hayatı hayat diyecek. Ama oraya sen işaretleri koyup bir mücadelenin içine girsen birileri duracak. Allah Celle Celaluhu bize yardımını gönderir dertli olursak, mücadele edersek, velev ki bir adım dahi olsa atalım o adımı. Kalbi uyandıran en büyük etkenlerden, sebeplerden bir tanesi zikrullah'tır. Ya ağır geliyor hocam, yapamıyorum. Günde 100 kere de diyemiyorum. 50 kere de diyemiyorum. 10 kere de bir hareket başlat. Bir mücadele ver. En büyük işler küçük bir adımla başladı. O adımı Allah bizden görsün ya. Bir adım ya Rabbi. Ben mücadele ediyorum. Nefsimi yenemiyorum ama küçük de olsa şu kadar nefsimi yenerim. 2 dakika. 2 dakika oturacağım ya. 2 dakika, 2 dakika çabuk biter değil mi yani? Yok hocam 2 dakika nasıl bitsin ya? 1 dakika olsun. Hocam 1 dakika da çok. Ya 10 saniye otur ya. Bir şey koy kendine. Otur, ona devam et. Mücadele et, gayret et.